Uy, uy.
Evet.
Demin korkuyordun.
Korkmuyordum.
Bu kaç kere seviyorsun bu kınalıyı?
Şey,
İki kere. Bu tarafa bak.
evet. Ne oldu?
Önümden.
Kınalı.
<laughs> Hoş, güzel, beğendim. Severim hayvanları çok.
Kınalı budur abi.
Nereye kadar geleceğim? Adliyeye mi geleyim ben? Ben o zaman abdest mi alayım sana o şey gel. Taksim'e gel sen hemen.
Hı?
Orada
Topa vurmuyor mu daha da?
Ee, kınalı kınalı koç artık kuzudan çıktı. Kınalı koç oldu. Ee, Kınalı İstiklal Gezi Parkı'na geldiği zaman bayağı e, huzur huzur doluyla geliyor. Ee, burada bayağı neşeleniyor, yemek yiyor, oynuyoruz, top oynuyor. Efendim koşuyor, dövüşüyoruz onunla. O beni dövüyor, ben onu dövüyorum.